Çok değerli kardeşim Özbekistan Meclis Başkanı Nurettin İsmailov, Buhara, Buhara-i Şerif'in değerli valisi, İbn Sina Üniversitesi'nin değerli rektörü, Ankara, Türkiye Tıp, e, Tıp e, Sağlık Bilimleri Üniversitemizin değerli rektörü, saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli öğrenciler, değerli mezunlarımız, hepinize en içten, en kalbi selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bugün burada sizlerle birlikte olmaktan, Buhara-i Şerif'te birlikte bu mezuniyet törenine katılmaktan fevkalade büyük bir memnuniyet duyuyorum. Öncelikle ata yurdumuz Özbekistan'a gelmiş olmak bizim için fevkalade önemlidir, değerlidir. Bu topraklarda bir kere daha bulunmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Ayrıca böylesine önemli bir projenin meyvesini vermiş olduğunu görmek, burada hem tıp fakültesinden hem Sağlık Meslek Yüksekokulu'ndan mezun öğrencilerimizle birlikte onların diploma sevincine ortak olmakta bizler için fevkalade önemli, fevkalade anlamlıdır. Öncelikle mezun öğrencilerimizi tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. Hayatları boyunca inşallah hep sevinç içerisinde büyük başarıları yaşamak mümkün olsun diyorum. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, Özbekistan büyük İslam medeniyetinin önemli merkezlerinden birisidir. Özbekistan ve Türkiye birbiriyle kardeş, dost, mesafeler uzak olsa da yakından kalp kalbe, el ele olan iki millettir. Büyük İslam medeniyeti bildiğiniz gibi geçmişte iki büyük koşuyu, iki büyük yükselişi gerçekleştirdi. Bunlardan birisi Hazreti Peygamber zamanında Mekke ve Medine eksenli olarak gerçekleşen ilimde, irfanda ve hikmette büyük yükseliş ve yeryüzüne ilimde önderlik etme becerisiydi. Ama ardından gelen dönemlerde İslam dünyası farklı türbülansların içerisine girdi. Ta ki burada Fergana Vadisi'nden başlayarak, burada Orta Asya topraklarından başlayarak İslam'ın ikinci büyük medeniyet yürüyüşü başlayana kadar.
Bir kol buralara geldi. Burada Fergana'da, Orta Asya'da ve özellikle Özbekistan'da, Buhara'da, Semerkant'ta, Taşkent'te büyük medeniyetin ateşleri yakıldı. Büyük medeniyetin büyük insanları ortaya çıktı. İkinci kolda Endülüs'e, İspanya'ya giderek orada büyük İslam medeniyetinin bir başka ucunu oluşturdu. Yani bir tarafta Maveraünnehir medeniyeti, diğer tarafta Endülüs medeniyeti, İslam'ın ikinci büyük yürüyüşünün alemdarı oldular, öncüleri oldular. Bu topraklarda bu büyük medeniyetin bu kadar güçlü bir şekilde gelişmesi ve bugüne kadar ışık tutmasının en temel nedeni ise tek taraflı, tek kanatlı olmamasıydı. Yani sadece bilgiyi değil, hikmeti ve irfanı da esas alan bir ilim anlayışıyla hareket etmiş olmalarıydı. Bizatihi İbn Sina'nın hayatında da görüyoruz. Sadece tıp ilminde değil, hadiste, Kur'an ilimlerinde, felsefede, mantıkta, astronomide, velhasıl ilmin bütün alanlarında büyük bir başarı sağlamış olan fevkalade büyük bir ilim önderiydi, bir ışıktı. Aynı şekilde sadece ilimden ibaret değil, ilmin insanların hayrına olması için çalışmak demek olan hikmetle de donanan ve en sonunda da büyük bir irfan mertebesiyle, yani kendi varlığını Rabbin varlığı karşısında değersiz gören anlayışla büyük irfan medeniyetinin önemli isimleri olarak ortaya çıktılar ve insanlığa ışık tuttular. Bugün de ışık tutmaya devam ediyorlar. Bir tarafta Farabi'nin, İbn Sina'nın, Biruni'nin, Ali Kuşçu'nun, Uluğ Bey'in ortaya koyduğu beşeri ilimlerde, teknik ilimlerde ileriye gitme noktasındaki gelinen seviye, en üst seviye. Diğer tarafta ise İmam Tirmizi'nin, Buhari'nin, Abdülhalik Gıcduvani'nin, Şah-ı Nakşibendi'nin, Bahaddin Nakşibendi'nin ve diğerlerinin ortaya koyduğu büyük irfan geleneği bugüne kadar hem İslam dünyasına hem bütün insanlığa ilmin önemli ışıklarını koydu, saçtılar. İşte biz özellikle günümüz dünyasında Kainatı ve dünyayı sadece teknik, sadece materyal olarak gören materyalist bir anlayışı bir tarafa bırakmak, hem ilmi, hem hikmeti, hem irfanı kuşatmak mecburiyetindeyiz. İşte bizim özellikle Buhara-i Şerif gibi böylesine önemli bir ilim merkezinde kurulan tıp fakültemizin ve Sağlık Meslek Yüksekokulu'nun bizim tıp fakültesi mezunlarımıza ve diğer arkadaşlarımıza hem ilmi, yani sadece insanlara bakmayı, tıp bilgisini değil, hem de insanlara nasıl ulaşılabileceğini, insanların nasıl kalbine girilebileceğini, insanlarla nasıl ünsiyet kurulabileceğini öğreten bir ilim anlayışıyla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Fevkalade güçlü bir şekilde Türkiye ile Özbekistan arasındaki işbirliğini ortaya koyan bu büyük ilim müessesesinin Özbek gençlerinin geleceğinde önemli bir yeri olacağına yürekten inanıyorum. Bugün burada mezuniyet törenlerini gerçekleştirdiğimiz Özbek kardeşlerimizin sahalarında dünyanın en iyi iyileri olacağına yürekten inanıyorum. Türkiye ve Özbekistan özellikle bundan sonra büyük İslam medeniyetinin üçüncü büyük koşusunu hazırlayacak iki önemli ülkedir. Özellikle Özbekistan'da Sayın Başkan Şevket Mirziyoyev'in öncülüğünde başlatılan İslam'ın yeni Rönesansı projesinin fevkalade anlamlı ve önemli olduğunu, Türkiye'nin de İslam medeniyetinin yeniden dirilişinin öncü ülkelerinden birisi olduğu, her alanda, bilimsel alandaki gelişmelerle birlikte hep beraber kalkınmamızın mukadder ve kaçınılmaz olduğunu ifade etmek istiyorum. İnşallah her geldiğimizde, her gördüğümüzde Özbekistan'ın daha da ileriye gittiğini göreceğiz. Her seferinde bütün coğrafyamızın daha da güçlü olduğunu göreceğiz. Özellikle Orta Asya'dan Anadolu'ya, oradan Balkanlara ve Avrupa'ya kadar uzanan dünyanın en stratejik bölgesinde yer alan Türk dünyasının gelecek yüzyılda en önemli merkezlerden birisi olduğuna, olacağına yürekten inanıyorum. Türk dünyası üç yüz milyonluk nüfusuyla, genç ve kabiliyetli nüfus potansiyeliyle, yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla, dünyanın en stratejik ulaşım hatlarının üzerinde bulunmasıyla, en stratejik bölgelerde etkili olmasıyla birlikte bundan sonraki dünya sisteminin en önemli merkezlerinden birisi, en önemli adından söz edilen kuşaklarından birisi olacaktır. Onun için Bütün imkanlarımızı kullanarak Türk dünyasının gençlerinin en iyi şekilde yetişmesi için gayret etmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki yüzyıl Türk dünyasının yüzyılı, önümüzdeki yüzyıl Allah'ın izniyle büyük İslam medeniyetinin yeniden şahlanışının yüzyılı olacaktır. Bütün bu çabalarımız, bu istikamette atılan adımlarımız, bu hedefe varmak için ortaya koyduğumuz gayretlerimiz Türk dünyasının gençlerinin geleceğinin teminatıdır. Bir kez daha sevgili gençlere mezuniyetleri dolayısıyla tebriklerimi sunuyorum. Ailelerine, öğrencilerimize yapmış oldukları, hayatları boyunca verdikleri destek dolayısıyla tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Burada üniversitemizin hem Özbekistan tarafı hem Türkiye'deki Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ndeki hocalarımıza da öğrencilerimize olağanüstü destek vermeleri dolayısıyla tebriklerimi ve teşekkürlerimi ifade ediyorum. Bu vesileyle her birinizi yeniden tebrik ederek selam ve sevgilerimi sunuyorum. Saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.